Merhaba size arkadaşlar. Bugün böyle teyzem bana böyle tırnaklar var ya, onlardan almıştı. Onlardan deneyeceğiz. Bir de videodan önce benim oyaladığım sim sticker'ı var. Hadi. Bunu bu yana koyalım. Ve Mahtisa videosuna başlıyoruz. Bunu en sonunda eşyalarımı deneyeceğiz. Bakalım tırnakla ne kadar zor oluyor diye. Ben İlk önce alıyoruz. Annem bana şeyini yapıştırmıştı. Şimdi deneyelim. Çünkü ilk deneyişim böyle tırnaklardan. Bir de Türkiye'de ben almadım bu arada. Türkiye'de var daha. İran'dan aldık ama biz. İlk önce böyle. Böyle. Nasılmış? Şimdi birazcık bence çıkartıyorum. Arkadaşlar yere düştü. Nereye düştü diye bakıyorum. Çünkü bulmama gerek. Çünkü hayat şaşırtır ya. Aa, buldum. Böyle böyle yapmama gerek yokmuş. Tam sandalyemin yanındaymış. Masanın üstünde yapıyoruz. Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim aniden. Bu da bu. Words on my head are fired up. Hayır. Üç tane tırnak böyle olur. Dördüncü tırnağı takalım pembe. Hayat şaşırtır hepsi. Böyle. Birazcık ittirmeme gerekiyor çünkü çıkmasınlar diye. Bastırmama gerek yok. Aynı anda da var. Beyaz değiller işte. Neyse, şimdi diğer olanı takacağız. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Öyle miydi? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Ah. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Arkadaşlar böyle oldu. Bir ses çıkartabiliyor böyle var ya ASM'lerde olan. Bunun ikisini demiş.
Bunlar da çok güzel böyle minik elmaslı şeye baksan. Biliyor musunuz bunu? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Arkadaşlar yine yere düştü. Niye bu kadar minikleri yere düşüyor? Hep de minikleri oluyor arkadaşlar. Abi yeni geldi. Hep düşüyorlar ya. Bir de ikisi de bu küçük parmağım için. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden. Bu elde bir tane. Ve hayat şaşırtırmış gerçekten. Sen bittin beni aniden. <laughs> Ama hep söylüyorum. Arkadaşlar böyle takmak çok zor oluyor. Çünkü bir elinde zaten tırnak var. Gördüğünüze göre nasıl olduğunu anlıyorsunuz bence. Arkadaşlar bence hayat şaşırtı gerçekten hep zaten. Bence gittik biz aniden. Hayat şaşırtı. Dame tu cosita. İki tane fazladan var birisi kaybolursa diye. Şimdi onu kapatmaya çalışıyoruz. Ve şimdi bu çok güzel. Pek sade olsaydı muhteşem olur ama bence bu çiçekli de çok. Ama bu çocuklar için, büyükler için değil. Hayat çiçeği zaten. Ben bittim aniden. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakalım böyle bileziği takabilecek miyiz? Tabii ki çıkartacağım sonrasında. Çünkü benim burada okul var. Yarın okul var. Yarın perşembe. Bugün çarşamba. Bugün geziye gittik. Bugün eğlendik. Dahi parka gittik.
Şimdi çıldırmayın da. Hayat şaşırtır hep zaten. Hep mi? Zaten mi? Neyse kızlar. Aa, bakın bugün Gezi'de Apata var ya, Apata Apata. Onu açın diye herkes bağırdı kızlardan. Sonra öğretmen açtı, sonra o sırada erkekler. Bir de Galatasaraylılar için bence şoför aşkım olayım açtı. Sonrasında Fenerliler. Benden önce, senden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkım olayım. İlk önce bir tane juj var. Juj. Jujlara dokunun. Jujda güzel ses çıkartıyor. Bir tane ayna var. Böyle tırnakla açılmıyor. Böyle parmağına getirmen gerekiyor. Sonra aynayı önünüze koyuyorum. Kendinize bakın. Şakacıktan. Bakamam. Söylenmedi hiç. Sonra böyle kendinize bakarsınız. A, U, A, U diye. Neyse şimdi ruj var. Dudak kreması var. Kreması var. Yine ruj var. Hayat şaşırdı hep zaten. Ben bittim. Şaka yaptım, bu bomboş. Üstünde makyaj yok. Bomboş. Boş, neyse. Sonra bu bize her gün lazım olur çünkü bu ilkbaharda her zaman sinekler geliyor. Bız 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 buz baz buz baz baz. Tabii ki ayağında daha çok var. Saç simi. İki tane var bende saç simi. Büyüğü ev için, küçüğü de dışarısı için. Şimdi bence bunu da eklemem gerekiyor çünkü yarımı kaldı yani. Yarısı kaldı yani. Da. Şimdi kapatalım. Ve dıngılıgılıgılıng yapıyoruz. Ve şimdi M harfi yere düştü. Ben demek yere. Geldim, ben M harfi de. Neyse hadi buna bakalım. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Buradan azıcık sesi geliyor çünkü. Duyuyor musunuz? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim aniden.
Hayatı hep zaten ben onun ben hayatı hep zaten. Arkadaşlar M harfi. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz.